Selam, Nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Nabersiniz sorusunun cevabını bu sefer kendim vermek istiyorum çünkü benim pek iyi olduğum söylenemez. Geçtiğimiz cuma günü sıradan bir iş günüydü. İşleri bitirdim ve eve gittim. Kapıyı açarken evin içerisinden adeta bir şelale sesi geliyordu. İlk başta korksam da içeri girdim ve ışığı açtım. Lambayı açtığımdaki gördüğüm manzara gerçekten çok can sıkıcıydı. Tüm ev sular altındaydı ve nedenini anlayamadığım bir şekilde banyodaki duş başlığı patlamış ve evi su basmıştı. Evet, artık başa gelen çekilir. Umarım sizin başınıza böyle talihsiz bir olay gelmez. Evi toparlayıp temizlemem biraz vaktimi alacak gibi ama her şeye rağmen rutini bozmadan video yapmaya devam edeceğim. Daha fazla uzatmadan dosyayı açacağım ama hemen öncesinde birçoğunuz zaten tanıyorsunuz ancak tanımayan stajyer dedektifler için dostlar, arkadaşım Çelo da kanalında gizemli true crime dosyalarını inceleyip sizlere güzel bir şekilde anlatıyor. Açıklama kısmından ya da sağ üstte çıkan kartlardan Çelo'nun son videosuna ulaşabilirsiniz. Göz atmayı unutmayın. Evet, abone olundu ve like'lar atıldı. Artık dosyayı açabiliriz. Ben Gadget. İyi seyirler. Çoğu insan için düğünler neşeli olaylardır. İki aileyi bir araya getirerek sevgiyi ve karşılıklı saygıyı sembolize eder. Aşık çiftler ölene kadar birlikte kalma sözü vererek birbirlerine olan aşklarını itiraf etmek için arkadaşlarının ve ailelerinin önünde durur. 25 yaşındaki Cody Johnson için ölüm düğünden sadece 8 gün sonra aşık olduğu kadının ellerinden gelecekti. Cody ve 22 yaşındaki Jordan Graham Montana'daki bir kilisede buluştu. Cody, Jordan'la tanışana kadar pek dindar değildi. Çok geçmeden düzenli olarak kiliseye birlikte gitmeye başladılar. Cody hızla Jordan'a sırılsıklam aşık oldu ancak çiftin ortak arkadaşlarına göre Jordan, Cody'nin duygularına aynı ölçüde karşılık vermiyordu. Cody, Jordan'la olabildiğince fazla zaman geçirmeye çalışırken Jordan ondan kaçınmak için sürekli bahaneler arıyordu. Arkadaşları onların öpüştüğünü, sarıldığını ya da el ele tutuştuğunu bir kez bile görmediklerini söylediler. Sadece bir yıl çıktıktan sonra Cody'nin Jordan'a evlenme teklif etmesi ve Jordan'ın bu teklifi kabul edip yüzüğünün bir fotoğrafını Instagram sayfasında yayınlaması Jordan'ın arkadaşlarını şok etmişti. Çift 29 Haziran 2013'te evlendi. Çoğu insan düğün günlerini dört gözle bekler ama Jordan için düğün günü aynı zamanda hayatının en kötü günü gibiydi.
Tüm tören boyunca kocası Cody'ye değil sadece yerlere baktı. Çok rahatsız görünüyordu ve nadiren gülümsüyordu. Jordan'ın en iyi arkadaşı ve baş nedimesi Katrina Martinez daha sonra Jordan'ın üşüdüğünü söyledi. Jordan, Katrina'ya birkaç kez Cody ile evlenerek doğru seçimi yapıp yapmadığını sormuştu. Düğün töreninin hemen ardından Jordan yoğun pişmanlığını dile getirmişti ve Katrina'ya mutlu olmalıyım ama değilim dedi. Cody'nin sadıcı Cameron Fredrickson, Cody'yi Jordan'la evlenmemesi konusunda uyardığını söylüyor. Jordan çok mesafeli ve çekingendi. Birbirleriyle uyumlu değillerdi. Normalde mutlu ve sevgi dolu bir ilişki olması gerekiyordu ancak çift pek mutlu görünmüyordu. Sadece çok garipti dedi. Törenin ardından Cody arkadaşlarına mutluluktan havalara uçtuğunu ve sonunda hayatının aşkıyla evlenebildiği için çok mutlu olduğunu söylemişti. Bu arada Jordan Katrina'ya bir mesaj attı. Cody'ye adet döneminde olduğunu ve böylece evliliği tamamlamak zorunda kalmayacağını, yani o gece ilişkiye girmeyeceğini ve Cody'nin herhangi bir şey denerse sinirden çılgına döneceğini söylemişti. Cody'den en son 8 gün önce haber alınmıştı. 8 Temmuz 2013'te işe gitmeyince kaybolduğu bildirildi. Cody'nin ailesi ve arkadaşları Jordan'a nerede olduğunu sordu. Bir gün önce kalkıp gittiğini ancak nereye gittiğini bilmediğini iddia etmişti Jordan. Cody'nin ailesi Jordan'ın tüm bu olanlardan etkilenmemiş olduğunu görünce şaşırdılar. Jordan ne kadar hislerini bastırmaya çalışırsa o kadar tedirgin görünüyordu. Hatta bir ara alyansını çıkarıp odanın diğer ucuna fırlatmıştı. Cody'nin arkadaşları ve ailesi Jordan'ın davranışlarını sorguluyordu. Eğer kocası aniden kaçmaya karar verseydi Jordan'ın daha fazla üzülmesi ya da endişelenmesi gerekmez miydi? Peki ya alyansını neden çıkarsın ki? Müfettişler Jordan'ı sorguya aldığında Cody'nin kendisine bir arkadaşıyla gezmeye gittiğinin mesajını attı. Kamp yapacağını ancak bunu kimseye söylemediğini, sadece Jordan'a endişelenmemesi için söylediğini anlattı ama Jordan'ın telefonunda Cody'den gelen böyle bir mesaj yoktu. Yetkililer kayıp broşürü dağıtmaya başladıktan kısa bir süre sonra Jordan'ın arkadaşlarına Cody'nin Tony S. adlı bir arkadaşından bir e-mail aldığını söyledi. Mailde Cody'nin öldüğü söyleniyordu. Buzul Ulusal Parkı gezisi sırasında uçurumdan düşmüştü ve arama kurtarma ekiplerinin kurtarma operasyonlarını durdurabileceğini yazıyordu. Jordan'ın arkadaşları gelen maili müfettişleri göstermesi için ona baskı yapıyordu ve Jordan söyleneni yaptı. 11 Temmuz'da müfettişler Buzul Ulusal Parkı çevresinde Cody'yi ararken Jordan ona ve Cody'nin arkadaşlarına nerede olduğunu bildiğini ve Tanrı'nın onu kendisine giden yola gönderdiğini söyledi. Jordan oldukça şüpheli davranıyordu. Jordan ve ailesi Cody'nin arabasına bindi. Arkadaşları Amy, Hannah, Cecilia ve Cody'nin küçük yaştaki kardeşi Michael ile Buzul Ulusal Parkı'na doğru yola çıkmışlardı. Ancak yolda Jordan'ın arabada kolunu pencereden dışarıya sallayarak gülümsemesi ve neşeli bir şekilde şarkı söylemesi dikkat çekiyordu.
Jordan onları Buzul Ulusal Parkı'ndaki The Loop adlı popüler bir bölgeye, 60 metrelik uçurumun yukarısındaki dar bir patikaya götürdü. Cody'nin yüzüstü suda yatan cansız ve hırpalanmış bedenine baktı ve sakince "Aman Tanrım" dedi. Bu Cody. Michael kardeşinin cansız bedenini gördükten sonra ağlayarak arabaya geri dönmek zorunda kaldı. O kadar şoktaydı ki yürüyemiyordu. Eve dönerken Jordan, Cody'nin cesedini bulduklarına göre bir cenaze töreni düzenleyebileceklerini ve polislerin bu işin dışında kalabileceğini söyledi. Müfettişler 16 Temmuz'da Jordan'ı ikinci kez sorgulamak üzere polis merkezine getirdiler. Cody'nin cesedinin nerede olduğunu nasıl bildiğini sorduğunda Jordan sadece bir hissi olduğunu ve Cody'nin bir keresinde görmek istediği tek yerin orası olduğunu söyledi. Müfettişler bir şeylerin doğru olmadığını biliyordu. Jordan hikayesini birçok kez değiştirmekle kalmamış, ifadelerinde birçok kez tutarsız bilgiler de vermişti. Jordan, Buzul Ulusal Parkı'nda Cody ile birlikte olmadığını söyledi ancak güvenlik kameraları çiftin birlikte Cody'nin arabasıyla parka girdiğini gösteriyordu. Jordan, Cody'nin ortadan kaybolmasına kadar kavga etmediklerini söylemişti. Ancak Cody'nin arkadaşlarına gönderdiği kısa mesajlar bunun tam tersini söylüyordu. Son olarak Tony'den geldiği iddia edilen maili hatırlıyorsunuz değil mi? Hani Cody'nin öldüğünü yazan mail. Bu mail Jordan'ın ailesinin evine kayıtlı bir mail adresinden gönderilmişti. Yani maili Jordan'ın yazma ihtimali oldukça yüksekti. Müfettişler Jordan'ın aleyhine çok büyük miktarda kanıt elde etmişlerdi ve sonunda Jordan, Cody'yi uçurumdan aşağıya ittiğini itiraf etti. Ancak kendisi bunun bir kaza olduğunu söylüyordu. Cody'nin aldığı yaralar bir kazayla tutarlı değildi. Ayrıca Cody baş aşağı düşmüştü ve her iki kolunda aynı zamanda kafasında derin yaralar vardı. Cody'nin cansız bedeninin yanında suda yüzen bir kumaş parçası olduğu görüldü. Bu genelde gözleri bağlamak için kullanılan bir fantezi kumaşıydı. Müfettişler Jordan'ı sorguya aldıklarında oldukça güzel bir teori ortaya attılar. Bu Jordan'ın nefesini kesecek türdendi. Dedektif Jordan'a yeni evlendiğin için kocan seni asla kırmak istemiyordu. Sen ona bir sürprizin olduğunu söyledin ve gözlerini bağladın. Onu uçurumun kenarına kadar kendin getirdin ve gözlerini açmasını söyledin. Cody gözlerini açar açmaz onu aşağı itledin. Biliyorum dedi. Jordan dedektifin kendisine söylediği senaryoyu duyunca ağlamaya başladı. Zaten yeterince şüpheli hareketi vardı ve ağlaması üzerine polisler hemen Jordan'ı kelepçelemişti. Jordan suçsuz olduğunu iddia etti. Evliliği hakkında ikinci kez düşündüğünü ve Cody ile Buzul Ulusal Parkı'nda yürüyüşe çıktıklarında onunla bu konu hakkında konuşmaya karar verdiğini ancak bu konuşmanın bir tartışmaya döndüğünü ifade etti.
Tartışma sırasında Cody'nin kolunu tuttuğunu ve onu iki eliyle uçurumdan aşağıya iterek kendini savunduğunu ve bunun sonucunda 60 metreden düşerek ölümüne neden olduğunu söyledi. İfadesinde nerede olduğumuzu bilmiyordum, sadece ittim dedi. Jordan, Cody'nin hala hayatta olup olmadığını görmeye bile çalışmamıştı ve olanları hiç kimseye anlatmadan Cody'nin arabasıyla eve geri döndü. Jordan, evlilik içerisindeki cinsel yükümlülüklerini yerine getirmekten korktuğunu söyledi. Evliliği tamamlayamama düşüncesiyle fiziksel olarak hasta hissettiğini, kendisinin rahatsız olduğunu ve asla cinsel eylemde bulunmamasını istediğini söyledi. Jordan, Cody'nin kendisini mutlu etmesini istediğini ancak mutsuz olup olmadığını umursamadığını söyledi. Tartışmaları kapatmadan birkaç dakika önce Jordan savunmasını suçlu olarak değiştirip ikinci derece cinayetle ilgili bir savunma anlaşmasını kabul ederek tüm mahkeme salonunu şok etmişti. Ve bu hareketinin üzerine 27 Mart 2014'te 30 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şartlı tahliye hakkı olmadan. Cody Lee Johnson yaşasaydı bugün 34 yaşında olacaktı. Düğün gününü hayatının en güzel günü olarak adlandırdı ve sevdiği kadınla bir aile kurmanın karşılığını hayatıyla ödedi. Cody sevilmekten ve sevdiği kadınla yaşlanmaktan başka hiçbir şey istemiyordu. Kendisi sevgi dolu bir oğul, arkadaş ve kardeş olarak hatırlanıyor. Evet dostlar, bir dosyanın daha sonuna geldik. Bu dosya beni gerçekten derinden etkiledi. Bazen hayalini kurduğumuz hayat belki de bizim sonumuzu getirebilir. Cody hayatının kadınıyla evlenmişti. Düğün günü dünyanın en mutlu adamıydı ama sevdiği kadın tarafından bir uçurumdan itilmeden önce ona güvenip gözlerini bağlayarak uçurumun kenarına kadar gelmesi dosyanın en acı tarafıydı. Dostlar, sosyal hayatımızda önemli olan sizin karşı tarafa verdiğiniz değer değil, karşı taraftan gördüğünüz değerdir. Bunu unutmayın. Ve arkadaşlık ilişkilerinizi de buna göre değerlendirin. Evet, sanırım videonun sonuna geldik. Dostlar, daha uzun ve detaylı videolar için beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonunda bahar geldi ve yağmurlu, güneşli günlerin keyfini çıkarın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakın. Ben Gadget, geri geleceğim.